Herkese merhaba. Benim adım Marina Vitanova. Ben bir astrologum. Yıldızlara her gün sadece profesyonel olarak değil, fiziksel olarak da inceleyerek yaklaşıyorum. Gökyüzünde onlara o kadar yakınım ki daha parlak ve daha güçlü görünüyorlar. Evet, aynı zamanda kabin memuruyum. Bana uçan astrolog diyebilirsiniz. Benim gibi evrenin koşulsuz enerjisine güveniyorsanız, yıldızların ve kozmosun Uranüs gücü sizi çağırıyorsa, o zaman beni takip edin. Bu kanalda eğitim videoları size bekliyor. Sonuçta birçok kişi astrolojinin en temel temellerini bile bilmiyor. Astroloji ve burçları hakkında tahminler ve ilginç gerçekler sizi bekliyor. Burada çok enteresan şeyler öğreneceksiniz. 3 dilde astroloji okudum. Türk değilim ve Türkçe ana dilim de değil. Bu yüzden aksanlı konuşabilirim ve sık sık hata yapabilirim. Çevrilmiş notalarıma da bakabilirim. Hala tüm terimleri ezberlemek ve özel bir astrolojik Türkçesini akıcı bir şekilde konuşmak benim için zordur. Umarım beni anlar ve işime saygı duyarsınız. Başlayalım mı?